Ahmet Hakan. Fiyatlar düşecek, nokta. Dolar bir kuruş artsa. Anında fiyatlara yansıtanlar, dolar %40'a varan düşüş yaşadığı halde kıllarını kıpırdatmıyorlar. Tutturmuşlar, yerine koyma maliyeti diye bir gerekçe. İyi de kardeşim, dolar düşünce yerine koyma maliyeti de düşmüş olmadı mı? İndirsene fiyatları. Dolar arttıkça. İştahla arttırmıyor muydunuz fiyatları? Bu gözler, aynı gün içinde aynı ürüne 3 kere zam yaptığınızı gördü. Neyi bekliyorsunuz fiyatları indirmek için? Toplumsal talebi dikkate almıyorsunuz. Sosyal medya çağrılarını umursamıyorsunuz. Hazine ve Maliye Bakanı'nın uyarısını aldırmıyorsunuz. Tüketici derneklerinin çağrılarına kulak asmıyorsunuz. Nedir sizi insafa getirecek olan şey? Önünde sonunda, öyle ya da böyle. Bu fiyatlar düşecek. Bu böyle gitmez, gidemez, gitmeyecek. Bari güzellikle indirin de. Azıcık takdir kazanın. PAZARTESİDEN önce. Pazartesiden sonra. Pazartesiden önce. Söylem üstünlüğü muhalefetteydi. Pazartesiden sonra. Söylem üstünlüğü iktidara geçti. Pazartesiden önce. Morali yüksek olan kesim muhalefetti. Pazartesiden sonra. Morali yüksek olan kesim iktidar oldu. Pazartesiden önce. Millet İttifakı'nda kimin aday olacağı çok önemli bir konuydu. Pazartesiden sonra. Millet İttifakı'nda kimin aday olacağı o kadar da önemli değil. Pazartesiden önce. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ihtimal dahilindeydi. Pazartesiden sonra. Böyle bir ihtimal kalmadı gibi. Pazartesiden önce. AK Parti saflarında bir yılgınlık vardı. Pazartesiden sonra. AK Parti saflarında bir heyecan var. Pazartesiden önce. Babacan diye bir olgu vardı. Pazartesiden sonra. Öyle bir olgu pek kalmadı. Not. Günün konjonktürüne göre yapılmış saptamalardır bunlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Bari özür dilemeyi BAŞARABİLSEYDİ. Durmuş Yılmaz'ın Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmayı dinledim. Eveliyor, geveliyordu. Ben tam olarak öyle demedim, ben tam olarak böyle dedim türü savunma cümleleri kuruyordu. Oysa yapması gereken çok basit bir şeydi. O kürsüye çıkıp şöyle diyecekti. Ey milletim! Hiç iyi bir sınav veremedim. Duygularımın, hıncımın, kinimin esiri oldum. Milliyetçi birine yakışmayan bir şey söyledim. Alım fırsatı gibi bir laf ettim. Çok ayıp ettim.
Pişmanım. Özür dilerim. Bunu yapmak kendisine yeniden saygınlık kazandırır mıydı, kazandırmaz mıydı, bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Hiç değilse Durmuş Yılmaz dendiğinde hissettiğimiz o muazzam can sıkıntısı, bir nebze de olsa dinerdi. Merak ettiğim iki şey bir. Pazartesiden sonra yapılan anketlerden ne çıkacak? Dolardaki düşüş, anketlere nasıl yansıyacak? 2. Dolar gördüğü yeri unutmaz diye bir ekonomi efsanesi var. Bu efsane çöp sepetine basket olacak mı acaba? Dolar düşerken mırıldandıklarım gün içinde bir ara freni patlamış kamyon gibi düştü mübarek. Emin Çapa neden bu kadar öfkeli? Düşüyor düşmekte olan. Erdoğan konuşunca düşüyor diye yeni bir doktrin devreye girdi galiba. Türk sanat müziğinin en acı günü Alaeddin Yavaşça'yı kaybetmenin hüznünü yaşarken, Faruk Tınaz'ı da kaybettiğimiz haberini aldık. Yavaşça, bir büyük çınardı. Tınaz ise gençliğimizin sesiydi. İki büyük kayıp. Zaten hep kaybetmekte olan Türk sanat müziğine çok ağır bir darbe oldu. Her iki sanatçı için de Allah'tan rahmet diliyorum.